Please. We can kill it.
Aykırı Film'den herkese merhaba arkadaşlar. Sen abi Predator filmini ilk ne zaman, nerede, nasıl izledin? Ve ilk film hakkında fikirlerini de alayım senin.
Tabii ki. Aslında ben filmle yaşıtmışım. Şimdi ona baktım. Hatta filmden 6 ay büyüğüm aslında. Yani sinemada seyretme fırsatım olmadı Predator'ı. Ben televizyonda yanlış hatırlamıyorsam Show TV'de denk geldim. Show TV mesela Predator 1 ve 2'yi belli aralıklarda gösteriyordu. Av adıyla gösteriyordu. Av 1, Av 2 diye. Büyük yoğunlukla da Schwarzenegger'in kaşesi daha pahalı olduğundan Av 2'yi gösteriyordu. O yüzden Predator'u ben ikinci filmden tanıdım. Daha sonra nadiren birinci filme denk geldim. Hatta biraz çocuk aklıyla pazarlamanın cazibesine kapılmıştım. Yani ikinci film böyle şehirde geçiyor, daha çok aksiyon var. Neden aynı filmi ormanda yapmışlar falan diye düşünüyordum. Sonra da işin renginin öyle olmadığını keşfettim. İlk seyrettiğim zamanlar işte 6-7 yaşlarına, yani 92-93 yıllarına falan denk geliyor. Ve o ilk filme de bütünlüklü seyretmek anca yetişkinliğe nasip oldu. Ondan evvel denk geldiğim her anında kamyon yemiş gibi olduğumu hatırlıyorum. Çünkü böyle çok ikonik bazı anlara denk gelirdim. Reklam aralarında falan evin koşturmacasında birazını görebilirdim. Yani bir bakıyorum yeşillikler arasında bir tane kaburga koparılıyor. Bir tane omurga bir yerden bir yere savruluyor. O kadar yoğun muydu aslında yoksa çocuk aklıyla mı ben büyüttüm hatırlamıyorum ama bunlardan çok etkilendiğimi ve daha sonra birinci filmi ben daha az seyredeyim, gene ikiyi seyredeyim dediğimi hatırlıyorum. Birkaç sene evvel baştan sona tekrardan seyrettim ve sana gerçi ters söyledim. Beğenmedim diye not almışım bir yere ama aslında bayağı da beğenmişim. Ritmi çok hoş, karizması çok hoş. Zaten bence o dönemki bazı aksiyon bilim kurguların temel olayı kendilerine has bir karizmaya sahip olmalarından. O yüzden 40 yaşına gelmiş olmalarına rağmen bu filmler seyrediliyor. Her açıdan beni tuttu. Sen ne zaman seyrettin? Sen nasıl hislerdesin?
İlk izlediğimde benzer şekilde Show TV'de izlediğimi hatırlıyorum. Çünkü zaten Show TV Arnold filmleri verirdi. Eskiden televizyon kanallarının belli oyuncuları vardı ve belli oyuncuların katalogları bulunurdu bunlarda. Show TV'nin kesinlikle adamı Arnold'tu. Oradan Conan'ları falan da hep oradan izledim ben. Benim ilk izlediğim film Predator 2'dir. Ya o zaman televizyonda ne denk geliyorsa onu izliyordun işte. Hatta ben onun ikinci film olduğunu bile algısında izlemedim yani o zamanlar. Yaşım bayağı küçüktü bu arada. Yani normalde izlememin sakıncalı olması gereken bir film ama benim ailem çok karışmıyordu bu tarz şeylere. Predator'la tanışmam aslında şehirle başladı yani. İlk film o ilk izlememde aslında şey bir Arnold filmi bekliyordum. Neydi onun? Standart bir Arnold aksiyonu bekliyordum. Yani en fazla ne olur? Komando seviyesinde bir şeyler çıkar. Anladın mı? Yani çok absürt bir hikaye falan bekliyordum hatta. Ama film beni Devamlı şaşırttı. Çok şaşırtıcı bir filmdi. O zamanlar Arnold ve Sylvester Stallone arasında bir rekabet vardı. O rekabette şeyi çok itiyordu hatırlıyorsan. Bunların filmlerini hani bir tanesi atıyorum Running Man çeker, öbürü Demolition Man çeker. Böyle birbirlerine şey yaparlar, diss atarlardı. Hatta sonra buna Van Damme falan da dahil oldu da onunkiler çok kötüydü. Neyse. <laughs> Bu da aslında birazcık sanki şey gibi düşünmüştüm ben ilk izlediğimde. Bir Rambo'ya bir karşılık çekilmiş bir film gibi düşünmüştüm. Sanırım böyle bir şey de varmış. Kamera arkasında böyle bir detay varmış. Galiba ilk düşünüldüğünde hikaye bir Rambo şeyi gibi düşünmüşler. Rip-off'u gibi düşünmüşler. Sonradan bayağı ciddi bir hikayeye dönüştürülmüş. Burada John McTiernan yönetiyor ilk filmi. Bu John McTiernan CV'sinde şey bulunduran bir adam. Die Hard filmlerini bulunduran bir adam. Hem de iyi Die Hard filmlerini bulunduran adam. 1 ile 3'ü çekti kendisi. Ben 3'ü de çok severim mesela. 3 çok konuşulmaz ama bilmiyorum. Bence 3 de mükemmel bir film. Yani aksiyonu gerçekten çok iyi kotaran bir adam. Ve o dönem işte aksiyon sineması büyük oranda bu adama emanet edilmiş. Ve gerçekten çok seviyeli işler çıkartmış o dönemler. Ya o Predator'un ilk filminin biraz şey de var. Gerginliği, bir gerilim unsuru da var. Karakterler inanılmaz iyi. Bir de bunlar birazcık gri karakterlerdi. Şeyle değillerdi. O kadar alışılmış kahraman figürleri değillerdi. Bunlar biraz kirli karakterlerdi. Zaten birazcık Alien havası da vardı. Mesela bu filmde Shane Black oynuyor. Shane Black sonradan senarist ve yönetmen yönüyle öne çıkan bir adam ki ileride The Predator filmini çekecek 2018'de. Oralara geliriz zaten. Takım kimyası çok iyi. Aksiyon inanılmaz iyi. Hele o final aksiyonu artık Arnold'la Predator 1 vs 1 atmaya başladığında <laughs> inanılmaz şeyler izliyoruz yani. Çok zekice kurgulanmış şeyler izliyoruz. İlk filmlerin yazarları zaten iki tane kardeş olması gerekiyor. John ve Jim Thomas mıydı? Öyle hatırlıyorum. Bu iki kardeş sadece ilk filmi yapıyorlar. Sonra kenara çekiliyorlar. Devam filmlerinde onlar yok diye biliyorum. Ama yani gerçekten inanılmaz bir miras bırakıyorlar.
Filmle alakalı bir şey daha ekleyeyim. Gri karakterleri güzel söyledin. Ayrıca film gri de bir dönemde geçiyor. Yani daha Sovyet-Amerikan çatışmalarının devam ettiği Soğuk Savaş'ın son dönemi filme de yansıyor bu. Yani bir tane asgari operasyon var. CIA de Sovyetler de falan bu operasyonun etrafında dönüyor hatırladığım kadarıyla. İkinci filme geldiğimizde Danny Glover aslında ön plana çıkıyor. Muhtemelen işte Lethal Weapon serisinden böyle import edilmiş. Artık oradan alalım biraz aksiyon starı yapalım bu karakteri demişler. Savaş şehre geliyor tarzı bir de tagline'ı vardı filmin. Sonra estetik olarak mesela ikinci film benim en ön planda tuttuğum film oldu. Ve finalinden ötürü her zaman böyle bir hayranlık vardı bende. Acaba devam edecekler mi? Acaba o tabancanın sırrı sonradan ortaya çıkacak mı diye. Çok sonra çıktı. İşte Prey filminde ortaya çıktı. Ama biraz şey açısından ben boynu bükük bulurum bu filmi. Yani gişede karşılık alamamış olabilir. Danny Glover Arnold kadar ekran karizmasını taşıyamamış olabilir ama Üçüncü film yaptırmayacak kadar da kötü bir film olduğunu ben bunun düşünmüyorum. Oyunlara vesile oldu. Çizgi romanı hala besleyecek kadar bir şöhreti sürdürdü. Neden üçüncü film 2010'a kadar gecikti bilmiyorum ama uzatmayayım. Senin aslında fikirlerini alayım bir de ikinci filmle alakalı.
Ben yakın zamanda izledim ikinci filmi. Ki ben filmi çok şey hatırlıyordum. İlk filme göre çok sönük, sıradan, dümdüz bir aksiyon filmi. Yani aslında ilk filme başladığımda izlemeyi beklediğim şeyi ikinci filmde bulacağımı düşünüyordum. Beni film şaşırttı. Hoşuma gitti ve hoşuma gitmesi ni garipsedim böyle. Bu film o kadar da kötü değilmiş ya falan filan şeklinde bir seyrim oldu benim. Danny Glover'ı zaten çok seviyorum. İnanılmaz yani Cehennem Silahı serisinden. Ki oradaki karakterin aslında orada bir artık şey yaratıyor, ne denir ona? Persona yaratıyor ve o personayı burada devam ettiriyor. Neredeyse aynı karakter. Çok sempatik bir adam. Bu filmle ilgili en şaşırtıcı şey bence Final Act bu arada. Çok uzun sürüyor bir kere. Yani Final Act'e giriyorsun, hani bir yerde savaşacaklar, bitecek bu iş falan diyorsun. Daha ilk filmdeki o devamlı birbirine tuzak kurma, böyle kedi fare oyununun şehre resmen taşımışlar. Ama şey çok ikna edici değil tabii ki. Yani bir yandan Predator'un yapabildiklerine okey oluyorsun ama karşı tarafta Danny Glover'ın karakterinin yaptıkları birazcık daha Hartigan'dı galiba ismi. Birazcık absürt yani açıkçası. Yani öyle gözüküyor. İşin finalde geldiği nokta zaten, gerçi o dönem izleyen izleyiciler ne düşünmüştür bilmiyorum. Gerçekten çok şok ediciydi. Silmişim hafızamdan, yok. Bir anda yeni bir şey yani benim için o sahne. Şok oldum. Ulan gemiye girdiler diyorum. Ulan ne oluyor, nereye gidiyor? Bir baktım en şok edici şey yani kafatasları arasında Alien kafatasını görmek. Doğru mu gördüm diye geri aldım böyle. Ve <laughs> gerçekten onun kafatasıydı. Finalde de işte yenince şeyi, Predator'ü, diğer Predatörler buna silah verdi ödül olarak. Dediğin gibi o silah da zaten sonradan Prey filminde bağlandı. Bir devam filmi olacak şekilde bitiyor. Bu bir proje varmış belli ki kafada. O dönem büyük ihtimalle seyirciden istediği karşılığı alamıyor. İlk defa Alien franchise'ına bağlanan film olması itibariyle bence çok önemli. Şeyin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Stan Winston'ın. Aliens filmindeki Aliens tasarımlarını hem de Predator'u tasarlayan adam Stan Winston. Hollywood içerisinde bir sürü tasarımı vardır. Galiba Terminator'ları da o tasarlıyor. İnanılmaz bir adam yani. Gerçekten acayip bir CV'si var. Onun da belki bir katkısı olmuştur burada. Çünkü ikisinin çocuğu gibi yani ikisi de. Bunu değerlendirmişler. Orada bir easter egg koymuşlar aslında. Yani o zamanlar daha böyle bağlantı, evren anlatıları pek olmadığı için easter egg koymuşlar. Bunun üzerine gidilmiş. O dönem galiba bir sene ya da 2 sene önce Dark Horse Comics de şey çıkartıyor. Alien vs Predator çizgi roman serisi varmış. Ben bunu biraz araştırıp öğrendim. Çok şaşırdım buna. Anladığım kadarıyla ilk filmden sonra bunu üretmişler. Aslında birazcık da buraya pas atmış. O dönemin izleyicisi için yeterince iyi bir film değildi. Yani şu anın aksiyon filmlerinin yanına koyduğunda bence hala çok iyi bir film. Ama işte o zaman şartlarında böyle bir filmdi. Devam eden süreçte araya iki tane şey filmi giriyor. Onlara böyle küçük bir değinebiliriz istersen. Alien vs Predator iki tane filmi giriyor.
Çok sevilmez şeyler bu filmler. Ben şahsi olarak ilkini severim. Tam böyle ergenliğime falan denk geliyor ya da böyle çocukluktan çıkışa falan. Böyle şeyler hoşuma gidiyordu. <laughs> Açıkçası yeni görsel efektlerin denendiği bir dönemdi. Alien'la Predator'un kapışması o zaman fikir olarak inanılmaz bir şeydi ve bunu izlemek de inanılmazdı ve çok rock'n'roll bir filmdi. Çok böyle deathmatch vardı. O zaman güzeldi yani. Ben yıllar sonra tekrar izlediğimde de hoşuma gitti ama tamamen anılarla alakalı bir şey. İlk defa izlesem şu anki kafamla o kadar beğeneceğimi düşünmüyorum. İkinci filme girmiyorum. Çünkü ikinci film korkunç bir şey. Ucube bir şey. Yok sayıyorum onu. Sendeyiz.
Abi evet, bu filmler aslında genel olarak ufak gönül bağları dışında çok konuşulacak filmler değil ama bir açıdan bu Alien vs. Predator'a değinmek gerekiyor. Yani 90'ların ortasında mesela Alien'da, Predator'da bunların kardeş, yani kuzeni sayacağımız Terminator'da aslında bayağı bir popüler kültürde ilgi kaybediyor sinemada. Bunlar aslında Dark Horse tarafından hiç durmadan çizgi romanda üretilerek, evrenleri genişletilerek hayatta tutuluyorlar. Yani işte Terminator'u da bunun içine katarım ben. Ve bu sayede aslında 2000'lere kadar belli bir solunumu devam ettiriyorlar diyelim. Özellikle Alien vs. Predator oyun dünyasında tutuyor. 95'te mesela bir Alien vs. Predator oyunu çıkıyor ilk. Sega'da falan oynanıyor galiba. Sonra mesela 98'de 2000'de hem remake'i hem de sequel'ı yapılıyor. Yani o sırada aslında genç bir jenerasyon hala bu karakterlere aşina. Ve işte tam 2000'lere geldiğimizde bir de versus kültürü yavaştan bir böyle kendini gösteriyor. Şununla şunu kapıştıralım. Seninle konuşmuştuk zaten. Freddy vs. Jason da tam o zamanlara denk geliyor. Onun dışında yapılacak pek çok böyle çatışmalı film fikri var. Bu fikirler arasında işte Alien vs. Predator hayat buluyor ve yani bu en azından tekrardan bir sinemaya adım atalım. Bakın biz farklı mecralarda karizmamızı koruyoruz. Hayran kitlelerimiz var cevabı olarak yapılan projeler bence. Birinciyi ben büyük merakla seyretmiştim. Karşılığı alamadım. Ama hadi o bir hüzün olsun. İkinciyi böyle hızlandırarak falan seyrettim ve hiçbir şey anlamadım. Çünkü çok karanlıktı. Yani şu anda da hangi görüntü kalitesiyle seyretsem de karanlık olacağına inanıyorum. Bu filmler bu Alien vs. Predator külliyatını bir şekilde daha ticari olarak ileri götürme fikrinden ötürü önemli. Onun dışında pek bir önemleri yok. Sonra da zaten 2010 yılına geliyoruz. Predators mıydı üçüncü filmin adı? Ya onunla da alakalı 2-3 cümle hemen söyleyeyim. Ben ona Türkiye'deki ilk gösterimine gitmiştim. Bir yorum yazacaktım. Çok heyecanlanmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Beklemiyordum. Brody'nin mesela Bir aksiyon yıldızı olmasını beklemiyordum. Yani oradaki kadın karakter de açıkçası çok beklenen yüz değildi. Yani genel olarak beklenmeyen yüzlerden bir film yapılmıştı. Film ne yapmaya çalıştığını bir süre gizli tuttuğundan bana böyle gizemli gelmişti. Ama bugün baktığımda aslında bir arena shooter sunuyor. Yani Predator'lar toplayabildikleri herkesi toplamışlar, ormanda dövüştürtüyorlar. Yani prodüksiyon olarak iyiydi bence. İyi kotarılmıştı. Çok büyük beklenti olmadan seyredildiğinde bence güzel akan bir şeydi. Yani sonrasında gelen filmle kıyasladığımızda bence Predators serinin bayrağını taşıyan filmlerdendi. Sen nasıl buldun?
Ben dediklerine katılıyorum harfiyen. Aksiyonu bence çok iyi bir film. Zaten Robert Rodriguez projenin başında. O yapımcı koltuğunda oturuyor. İsmini bilmediğim, hatırlayamadım bir adam yönetiyor. Robert Rodriguez'in de etkisi çok fazla hissediliyor. Yani oyuncu seçimlerine kadar kanlı, vahşi aksiyon sahnelerini falan görebiliyorsunuz. Ya aslında ilk filmin ruhuna dönmek istemişler. İkinci filmi bayağı yok saymışlar. İkinci filmde çünkü Predator lore'una çok fazla eklenti var. Mesela disk atma, o kullandıkları disk, sopa, mızrak falan. Onlar bu filmde mesela taşınmamış bu filme. Bu film kendi mitolojisini yaratmaya çalışıyor. Ama orada da çok ekstra bir şey koyamıyor. Bence Predator 2 kadar iyi olamıyor burada. Oyuncu kadrosu demiştin zaten. Oyuncu kadrosu gerçekten bence o zaman için de gerçekten çok şenlikli bir oyuncu kadrosu var. Karakterler çok iki boyutlu. Çok fazla bir şey yazılmamış. Çok klişe karakterler. Bittiğinde okey, güzel filmdi. Güzel vakit geçirdim den ötesine götüremiyor. Dediğin gibi Arena Shooter dedin ya, ben de PUBG diyeceğim yani bugün yeni jenerasyonun daha anlayacağı dilden. Baya böyle Apex Predator gibi bir oyun filmi izliyor gibisi bir şeysin. Hatta yeni jenerasyonun daha çok sevebileceğini düşünüyorum ben bu filmi. Bütün seri içerisinde bakabilirler bu filme yani. Gerçekten daha çok sevebilecekleri bir film bence. Ben de çok fazla bir etki bırakmamış bu film. Hemen ben öbürüne geçeyim. 2018'de yeniden bir 8 sene sonra bir diriltme. Böyle uzun aralıklarla Predator'u diriltmeye çalışıyorlar bu dönem dönem. Sevdiğim oyunculara sahip o da. Boyd Holbrook gibi o dönem Narcos dizisiyle çok ünlenmiş bir adam. Başrolü ona vermişler. Bence aksiyon karizmasını taşıyabilecek, başrolü taşıyabilecek bir adam ama bir türlü doğru projelerde oynayamıyor adam. Maalesef kariyeri bu şekilde gidiyor. Bir sürü şey olmaya çalışıyor ama hiçbir şey olamıyor. Çok karaktersiz bir film. O dönemin Transformers çok makyajlı, görsel efeği güçlü filmlerini taklit etmeye çalışıyor birazcık. Yine böyle bir asker başrol var. Yine Predator 1'deki formülü uygulamaya çalışıyor aslında. Gri askerler. Predator 2'deki gibi lore genişletme çabası var. Böyle bir kaygısı var. Mutasyona uğramış devasa bir Predator koymaya falan çalışıyor. İşte her şeyi karıştırıp ortaya bir güzel bir yemek yerine çok kötü bir çorba çıkıyor yani. Çok hızlı bir film. Ya hiçbir şey hissettirmedi bana film. Duygusu yoktu filmin. Ve biraz hayal kırıklığına uğradım. Çok daha iyi şeyler olabilirdi. Mesela bu filmlerin çoğuna Arnold'a teklif gidiyor bu arada. Bir ikisini zaten vali olduğu için reddetmek zorunda kalıyor. Bir tanesinde ikinci filmde olması lazım. Finansal sebeplerden Arnold kabul etmiyor. Bunda da direkt senaryoyu beğenmiyor mesela. Yani kızamıyorsun adama yani. Bir de Shane Black yönetiyor bu filmi. Üzücü olan kısım o. Çünkü ilk Bu işin mutfağından çıkma bir adam. İlk filmi biliyor, atmosferi biliyor, ortamı biliyor. Ve Kiss Kiss Bang Bang gibi bir film yönetmiş bir adam. Iron Man 3 de fena bir film değildi. Aksiyonu da iyi beceren bir adam normalde. Ama belki de stüdyo çok fazla karıştı. Başka eşekler oldu. Bilmediğimiz şeyler ve gerçekten seri hayranları tarafından çok sevilmeyen bir film ortaya çıktı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de sevmemeyi bırak nefret bile ediyor olabilirim. Çok sıkılmıştım seyrederken. Bu aslında şeyin göstergesi. Dediğin gibi Shane Black'ten ötürü biraz bu filmi bu işin mutfağından biri yapıyor merakı vardı insanlarda. Demek ki günün sonunda yapımcı da bitiyor. Yani yapımcı bence de çok karışmış. Yapımcı insanlara bence pek bir özgürlük alanı tanımamış. Hatta bence 20th Century Fox herhalde biz Predator'ın hakkını bu sene gelecek sene falan yitiririz. Hemen bir film çekelim demiş. Yani öyle bir film bu. Yani ısmarlama ama hızlı ısmarlama bir film. Ve buna rağmen yani 160 milyon dolar da yapmış. Ben böyle televizyon filmi kalitesinde falan hatırlıyorum filmi. Yani senin dediğin ya da ima mı ettin bilmiyorum, öyle görsel efektleriyle falan da hiçbir şey hissettirmedi. Ayrıca şey yani hikayenin iskeleti de bana çok böyle 2000'lerin başı ucuz televizyon bilim kurgularını hatırlattı. Yani bence üzerine fazla bile konuştuk, fazla bile para konulmuş, fazla bile kazanmış. Yani açıkçası bundan sonra geçebilmiş olmalarını ben takdir ediyorum. Prey'e geldiğimizde ise ben senin yorumlarını merak ediyorum. Ben beğendim.
Ben şok etti beni Prey gerçekten yine. Hatta şöyle söyleyeyim sana, ilk filmde izlerken yaşadığım şokun aynısını yaşadım. Artık Predator filmleri o kadar bende şey etkisi bıraktı ki yine kötü bir aksiyon filmi, ucuz bir aksiyon filmi izleyeceğiz diye. Prey çok hiç öyle değildi. Prey çok sessiz bir filmdi. Enteresan bir şekilde. Çok sakin bir filmdi. Anları, o sahneleri, aksiyonları ve sinematografisi şahaneydi. O Dan Trachtenberg yönetmeni inanılmaz özenmiş. Ya o özenmeyi gördüğün takdirde zaten daha filmin ilk 20 dakikasında falan şeyi anlıyorsun ya. Ben başka bir şey izleyeceğimi anlıyorsun. Bu kadar sessiz, bu kadar gürültülü bir film yapmak bence çok büyük bir yetenek ister. Bence bu adamı bu aksiyon sineması kisvesi altında daha çok konuşacağız. Başrol kız da çok iyiydi bu arada. O seçim de çok iyi. Kızılderililer üzerinden hikaye anlatması ve hikayeyi Predator 2'ye bağlaması falan çok tatlı şeyler. Yani bu gerçekten fanları mutlu eden bir filmdi. Genel olarak zaten çok sevildi. Eleştiri puanları da çok yüksek. Ve o silahın bağlanması bile çok önemli bence ya. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Şimdi mesela yeni filmi yapacak. İşte bu zaten video yapma sebeplerimizden biri o. 7 Kasım'da vizyona girecekti. Onda da beklentim çok yüksek. Çünkü onda da çok farklı bir kafaya girmişler. Yine yönetmen aynı zaten. Bir de arada şey çekildi. Onu da istersen araya sıkıştırabilirsin. Killer of Killers animasyonu çekildi. O da Love, Death and Robot'un Predator versiyonu diyebilirim özetle.
<laughs> 3 farklı hikaye anlatıyor bir Predator'ın ve animasyon kalitesi inanılmaz. Arcane gibi böyle birazcık. Çok güzel. Unreal Engine'la yapılmış zaten. Şu an Predator'ın girdiği yolu çok mutluyum. Umarım bu şekilde devam eder. Sendeyiz.
Prey konusunda sen aslında her şeyi çok güzel söyledin. Yani ben de seyrettiğimde etkilendim. Hoşuma gitti. Uzun süre zaten ben de o promosyonun triğini yuttum. Prey'in gerçekten Predator'la alakalı olduğunu anlamadım. Daha sonra seyrettiğimde de çok hoşuma gitti. Bazen şey yorumları geldi. İşte woke kültürü mutlu etmek için böyle bir film yapıldı yorumları geldi ama ben öyle bir yapıldıysa iyi yapılan işi takdir etmek gerektiğine inanıyorum. Yani başından sonuna iyi bir hikaye anlatıcılığı vardı. İyi çatışmalar vardı. Ben senden farklı olarak bir sonra yapılan bu Killer of Killers'ı o kadar sevmedim. Yani o da aslında Unreal 5 motoruyla yapılan ve bu yeni gelecek filme promosyon olsun diye yapılmış bir büyük reklam projesi.
Evet.
Anladığım kadarıyla, okuduğum kadarıyla. Ya sıkıntısı Prey filminin otantik yapısı o kadar hoşa gidiyor ki insanlarda fan kitleler köşelerde hep bir şeyler yazıyor. Farklı dönemlerde, farklı coğrafyalardaki ufak Prey hikayelerinden film yapın. Biz bunu sevdik. Hadi bir tane de kovboylarda geçen yapın. Hadi bir tane samurayla geçen yapın. Muhabbeti çok dönmeye başladı. Şimdi bunun karşılığını vermek için çok zorladıklarını düşünüyorum. Gerçi oradaki şey hoşuma gitti. Uçakla İkinci Dünya Savaşı'nda geçen sekans bana en özgün gelen. En çünkü böyle fanları memnun etme çabası olmayan kısım gibi geldi. Ama diğerlerini de iyi performanslar. Yani seyrettim, memnun kaldım. Senin kadar yükselmedim ama. Benim esas korkum bu gidişatta mesela bu yeni Badlands'te de fazla bir böyle yarattıkları coşkunun büyüsüne kapılıp yoldan saparlarsa korkusu var. Çok fazla hayran dinlemek de bazen iyi değil Raşit bence. Şimdi biraz onu yapmaya başladılar. Hayranlar şu şöyle şeyler istiyoruzu çok söylemeye başladılar. Sanki Badlands biraz o tarafa kaçacak gibi geliyor. Benim aslında talep ettiğim bir şey değil.
Ya evet, o filmde ilginç olan şey ya biraz Mandalorian efekti de var ya sanki. Orada kızla Predator arasında bir bağ kurulması ve Hollywood'un çok sevdiği bir hikaye tarzıdır. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Ben beklentim yüksek çünkü fragman hoşuma gitti açıkçası. Bir de Alien franchise ile birleştiriyorlar yine yeniden. Oraya dönüyorlar. Ya Disney evren kurmayı seviyor açıkçası ve bunu zaten bir noktada yapacaklardı. Onun nasıl bir sonuç getireceğini de göreceğiz. Umarım senin dediğin gibi çok fan servise kaçıp hikayenin gazını kaçırmazlar. Ne olacağını göreceğiz. Ama evren anlatısı da birazcık buraya gitmek zorunda gibi. Okey abi. Teşekkür ederim. Yine çok güzel bir muhabbetti.
Ben de çok memnun kaldım. Tekrardan konuşuruz başka bir seride.
Sizin favori Predator filminiz hangisi? Siz ne düşünüyorsunuz? Alien franchise ile birleşkesinde neler çıkar, ne ortaya çıkar, yeni film hakkında beklentileriniz? Hepsini yazın arkadaşlar, konuşalım. O zaman aykırı, hoşçakalın arkadaşlar.